Abi geçen eldekiyle beraber
Abi şey yoktu.
Ha?
Abi ghostçu bak, ghostçu ghostçu.
Abi para yoktu abi. Zaten vurdun beni.
Ha? Ha?
Ha?
Ha? Anlamadım.
İmam geldi imam, İslam abi.
İmam
Hemen hemen bir odaya. Hemen bir odaya.
RAMMUS elli üç.
İmam Verquez.
Selamünaleyküm.
İslam abi.
Mal mal ha bunu görmedim. Abi bayram. Bayram abi bayram.
Selamünaleyküm.
Hocam hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bütün seviye tehlikeli almamışım bayram, gördün mü bunu? La adam mı?
Saldım abi.
Evet evet.
Ben ben abi ben adamım zaten. E, merhaba imam.
Nasılsınız? Nasılsınız efendim? Nasılsınız? Geliyorum.
İmam kardeş.
Hocam. Odaya toplanın geliyorum, bekleyin yanınıza birazdan geleceğim.
İmam kardeş. Bana bak bakalım. Sübhaneke oku.
<laughs>
Dürbün var mı lan?
Yanlış okudu abi, yanlış okudu.
Vurma da oğlum, niye vurdun adamı?
Abi ama yanlış okudu Sübhaneke'yi.
Sübhaneke'yi yanlış mı okudu? O zaman bunu iyi yapmış.
Evet abi.
Sübhaneke'yi yanlış okuyan adamın burada yeri yok.
Yani abi bizde böyle. Amına koyayım, kıyafetleri de aynı hoca kıyafeti gibi ha.
Abi özel aldım ona biliyor musun?
Dürbün yok ya. Lan üçüncü seviye trikleri bak, niye almıyorsunuz bunları ya?
Geldim abi almaya, rahat ol. Hop aldım abi.
Ya ben göstermesin varsa sikinize ya. Hiç yok ama hiç. Hop hep ya. Tamam tamam gel.
Tamam.
Hay gidelim buradan. Ha.
Abi hikaye başlayayım mı hikaye evin içinde?
Tamam bu odaya gelsene be abi. Bu odaya gelsene be.
İslam abi hikaye başlayayım mı?
Abi gel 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 gel.
Ula bizim Nedim Efe tamam. Bayram gel buraya Bayram, bak tek başına takılıyorsun yine, gel.
Abi.
Abi adamları vuruyor.
İslam abi başlıyorum. Abi. Abi ne yapıyor bu amına koyayım?
Abi başlamadan önce
Ben anlamadım ki bize verecek herhalde. <laughs>
Evet. Şimdi Bayram gel buraya, hikaye başlıyorum Bayram gel buraya.
Ya.
Geldi küçük.
E, sessiz olun, kıpırdamayın, adamlar gelirse yine indiririz geçenki gibi. İslam abi adam gel. Sessiz.
Çık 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 çık. Tamam geri gir içeri.
Bayram taklattı amına koyayım.
Geri gir içeriye, geri gir içeriye.
adamı
Bu, bu taktik iyi, hoşuma gitti. Bir odada dört kişi çıkmak
Evet evet.
dur eteği düzelmiş dur abi.
hoşuma gitti. Hayır, hayır geç çabuk gir.
Tekrar gel buraya ya.
Heh.
Abi bir gün ormanda, koskoca ormanda yangın çıkıyor. Bütün her yer yanıyor.
Hmm.
Ormandaki hayvanlar toplanıyor tabi. Bütün hayvanlar toplanıyor. Bu sefer diyorlar ki kaçarken e, alfabetik sıraya göre gidelim. Bu sefer kim önde gider abi? Aslan. Aslan önde giderken hani şimdi aslan diyor ki ben diyor en önde gideceğim çünkü alfabetik sıra ben buranın kralıyım. A harfiyle ben başlıyorum. Bütün hayvanlar kaçarken aslan önden gidiyor abi. Ulan aslan önüne bir bakıyor. Bir tane bit. Bitin kafasından tutuyor böyle tırnağıyla. Diyor ben ananı ama. Sen de diyor neden önden gidiyorsun? Alfabetik sırada ben öndeyim diyor. Sen diyor neden önden gidiyorsun? Aslana bit böyle yapıyor. Sen diyor ben ne biteyim biliyor musun? Aslan diyor ne? Ben diyor am biteyim.
Ne? Vay amına koyayım seni yapacağım hikayeyi sikeyim amına.
<laughs> Hayatımda <laughs> Fatih dürbün verin amına koyayım. Dürbününüz var mı ya dürbün? Tamam gidelim hadi go.
Yok abi. Abi güzel miydi abi?
Amına koy.
Yani idare eder yani yerine göre iyiydi bence.
Güzel.
Ama Jose ben senin eski performansı göremedim nedense.
Abi burada atlarken düzgün atlayın ha.
Yani
Burası baya yüksek.
Abi minnoş minnoş atlıyorsun ha, bizim Cemil İpekçi gibi.
abi tutsana beni İslam abi.
Atla.
Süper.
Hop.
Aaaa! O harbiden tut ha.
Gel atla.
Lavuk manyak lan bu.
Haydi go.
Manyak bu amına koyayım, yere atladı direkt.
Ha bu yana basalım, bu yandan da çıkalım yukarıya.
Tamam bu yan mı abi, bu yan ama.
Yeah.
Bu yanda oğlum. Bu yanda geçin. Bıhan bıhan.
Abi o yan mı bu yan mı? <laughs>
Ben çok komik.
<laughs>
İslam abi.
He.
Abi, abi adam.
Abi koordinat.
Aa pardon, seni görmüşüm adam diye. Bak iltifat ettim ha İslam abi, seni adam dedim yani.
Haydi.
İltifat anlıyor musun?
Anladım canım, thanks.
Abi galiba sen adam değilsin demek istiyorum.
Bana dürbün verin ya. Aa, buldum bir tane buldum dürbün. Dürbün mü lan bu? Yok amına koyayım. Şey iki seviye çelik yelek var. Alan alsın onu.
Ha?
İki seviye çelik yeleğe ihtiyacı olan varsa o arada bir tane var.
Abi kas var mı kas? Ay çanta.
Dur bakalım bulursam söyleyeceğim de şu an için yok. Bana acil dürbün lazım. Ben dürbünsüz adam vuramam. Çanta var burada ninja. Ha burada var.
İslam abi gel ben sana dürbün vereceğim.
Al.
Ver olur vallahi olur. Kabulümdür ha. Aa iki seviye çanta da var ninja, gel ona.
Al, al sana dürbün İslam abi, attım buraya.
Ha tamam dört x buldum ben dört x.
Nerede var?
dört x buldum ben dört x.
Abi dört x mi buldun, emin misin?
Tamam ben de dört x sadece çıkalım yukarıya.
Abi bir saniye, one minute.
Ha?
Yani e, bir minüt.
Ha bunu alacağım. Ha dur bakalım. Bunu kullanıyorum ya, alacağım bunu.
Hop.
Ne abi?
Ha bunu atayım.
İslam abi.
Ne attın bana sen?
U M P'yi mermileriyle birlikte ver, ben sana A K'yi vereyim. Ne diyorsun?
Yo ey tamam.
Mermi?
Lan gel öleceğiz.
Mermi bu kadar mı?
altmış mermi var, ne yapayım oğlum?
Vazgeçtim.
Vazgeç.
La bulurduk oğlum mermi. Mermide ne var? Elimde mermi var.
<laughs> Tamam abi, alana gidelim vereyim.
İki yirmiye girdiğimiz zaman. İki yirmiye girdiğimiz zaman global yapalım.
İslam abi burada kar doksan sekiz vardı.
Yo yo kullanmayız zaman. Ama evlere bakın oğlum, evlere girmemiş ha.
Bakıyorum abi.
Ne bakıyorsunuz amına koyayım ya? Bahsedi çekil amına hiç.
Ben bakıyorum abi.
Şey gel abi, yan ev, yan evde var gel.
İslam abi altı
Pip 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 pip. Bomba yazacağım. altı x kullanmam ya, dört x de. Geldim abi, ulan bayağı canım gitti lan. Hemen girelim alana demeyeceğim bir tane gel.
Al İslam abi, atıyorum Abi bir tane mermi abime feda olsun.
Yavaş yavaş kendi girelim.
Al abiciğim.
Thanks canım. Lazerim mazerim var mı hiç? Lazer falan.
Abi maalesef elimizde kalmadı, yapacak bir şey yok.
Ay tamam. Tamam, lazersiz de oynarım ben, sorun yok.
Evet abi, oynarsın. Çünkü sen fifty
Haydi gidelim. M yirmi dört gördünüz mü? Adamlar M yirmi dört C G yazıyor.
Abi o bende bende bak.
Ha o bayram aldı onu, bayram. Ben değil, bayram aldı onu, bayram.
Bizde hiçbir silah G G olmaz chat.
Ya ben görmesem de bayram görür, bayram görmese de Joseph görür, Joseph görmese de Ninja görür, Ninja görmese de ben görür.
Evet.
Aynen öyle abi.
Nasıl bir döngü? On numara.
Ben.
Alo.
Süper ya, mükemmel.
Ya.
Bak oğlum iki gün.
Ha şey yani, İslam abi.
Ha.
Abi sen bayrama çakıyorsun, bayram bana çakıyor, ben Ninja'ya çakıyorum, Ninja'ya sonra hepimize çakıyor, öyle bir şey mi?
Şimdi bir şey diyecektim ben de neyse ama.
Yo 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 yo. Tamam bayram bana tak, tamam Ninja bana taksın, onun için o zaman ulaşmaz. Hani <laughs>
<laughs>
Nasıl abi?
İslam abi iki x istiyor mu?
onun için ulaşam.
Yerinde bir şakaydı.
İslam abi.
Ninja yanlış anlama, burada muhabbet ediyoruz da ne oldu, ne oldu, bir şey mi diyeceğim bak.
İslam abi iki x.
Ya gerçekten Ninja zaten
Aa, İslam abi sana bir şey buldum. İslam abi.
Lan bir dur amına, bulduğunun farkındayım.
ah gel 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 gel.
Bekle ha, bu malzemeleri bir takayım şuraya.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa bak sana bunu buldum abi.
Gel buraya.
Bak bak sana bunu buldum. Bak bak bak.
Aa.
Ne bulmuş abi?
Teşekkür ederim abi. Teşekkür.
Teşekkür ederim bayram.
Al İslam abi, bu da benden sana hediye olsun ha.
Önemli değil.
Attım. Red Dot.
Aa. Lan!
Aa!
Aa,
Bak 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 bak.
Adam nerede sıkı?
Çabuk çabuk çabuk. Bilmiyorum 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 bilmiyorum.
Orospu köpek.
Çekil beni de çık sen çekil.
Gel lan amına kapıyı.
Çekil beni de at.
Kapıyı kapat.
Kapıyı niye kapatıyorsun, dur.
abi sana şu elimdeki susturuculu K doksan sekiz yakışır da. İster misin abi?
Öleceğiz abi öleceğiz.
Bekle dur.
Abi V tarafından galiba. Hop.
Kafaya gösterdiği gibi vuracağım dur. Kafaya gösterdiği gibi.
Abi arkamızdan geldiler.
Arkaya bak sen.
Abi arkadan. Abi bunlar ghostçu.
Aa tamam. O çocuğun işi bitti.
Biraz vurdum abi.
Çocuğun işi bitti. İkidir aynı boku yiyorlar. Onların kliplerini atacağım şimdi.
Abi arkadan da gelecek biri büyük ihtimal.
Grupta ben attıracağım onlara bak. Gene aynı yere ben anlamıştım oğlum, diğer oyunda aynı boku yedi çünkü.
Ya bey.
Sen arkayı kontrol et Ninja.
Tamam o gitti, biri gitti.
Bey.
Bizim çocuğu kaldı. Beni bat tutsana. Adam giriyor içeriye. Alırsın onu. Sercan göster kendini, Sercan içeri girdi.
Amına sikeyim.
Lan oğlum. Neyin kafası lan bu?
Abi.
Abi yaptığın şey ne?
İçeride değil abi.
İçeride değil.
Aynen sağında sağında. Biri sağında.
Biliyorum biliyorum.
İçeride. O da evin içindeydi biri.
Şeber. Dört yedi.
Vurdum abi onu.
Abi bunu klipten alacağım ben ya, halledeceğim bunları, dur.
Kitim var. Kitim at. Kit atın bana.
Sorun yok. Ben atayım gel attım bayrağı al bunu. Attım da buraya. Sen zanın oldu beni kaldır sonra. Zanın oldu kaldır beni. Çok rahat kaldırırsın bizi ha.
Bayram o karşıdaki pencereden vurdu beni ha.
Alın.
Uyandırayım.
Nerede?
Ya senin senin ben geçmişini sikeyim amın sözü.
Ya bırak.
Amına kodumun ibneleri sizi.
İslam abi ghost olabilir.
Hepsi ghost abi.
Lan ghost oğlum, aynı adamlar geldi buraya ya. Dur isimlerini alacağım onlar.
Aman akılımın ibneleri.
İsimlerini alacağım.
İslam abi.
Heh söyle.
Abi inanmayacaksın ama ghost olabilir.
<laughs> Dur dur şimdi şey yapacağım. Geçmiş şeyden izleyip adamın klibini alacağım orada.
Hı.
Yani tam bana olsun ki
Abi ikidir onlar daha demin de vurdu değil mi onlar bize abi?
ya o işte iki tane klip olduğuna göre şu an işleri bitti oğlum. Ha onu diyorum ya sana. Bana iki tane klip lazım oğlum. Bir hani belki yanlışlıkla oldu, sonra diğerinde headshot. Dur.
He iyi abi.
Yani bana bunu dediler, iki klip yeter ben halletsem onlar dedi bu. Abi güvenlik. Abi bunun klibini çek. Abi şunun klibini bir çek. Şu adamlar nerede? Bak Delta.
Abi şunlara doğru.
Bak Delta. Abi klibini çeksene bak. Aynı adamlar. Şunu klibini al bir buradan. Bak aynı adam. Aynı adam. Şöyle alayım. Çek abi. Çekin bunu. Klibini aldın mı? Çek abi. Çek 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 klip al. Tamam Delta. Çek abi. Bu da aynı. Tamam. Güzel. Çek abi. Çekti mi klipleri? Tamam güzel bitti. Şu an bitti. Verin maaşım klipleri bana ver. Bak şimdi ne yapacağım bunları. Çektin mi? Bak şimdi ne yapacağım. Şimdi yetkilinin Discord'una geçeceğiz. Şimdi partner Discord nere? Partner Discord bura. Anlatma yerin nere? Bura. <clears throat> Abi verin bana klipleri şimdi özelden. Atın bana klipleri.
İslam abi attı sana abi. Şey Arda attı sana abi.
Tamam. Tamam. Bak şimdi böyle. Anlatmayı size canlı canlı göstereceğim. Ben de şimdi sorayım canlı. Ben de şimdi sorayım. <clears throat> Where are from? Say, Yok kanka ben böyle şeyler daha iyi şey yok. Bana söylediğini yapıyorum da. Şimdi Arda'nın attığı klibe geldiğimiz zaman